Burçların arkadaşlıklarda yaptıkları hatalar. Şimdi birkaç tane burç özelinde söyleyeceğim. Bütün burçları saymayacağım. Koç burcu mesela çok karşılaştırma yapabiliyor. İnanılmaz şekilde karşısındaki kişiyle kendini karşılaştırıp devamlı onun şuyu böyle, benim şuyum böyle, o şöyle yaptı, ben böyle yaptı gibi bir savaşa dönüştürebiliyor bunu. Bu çok olumsuz ve negatif bir şey. Boğa burçları birazcık hava atmasını seviyor. O olumsuz bir etki. Ondan sonra İkizler Burcu birazcık kararsız ilerliyor. O da olumsuz. Yengeç yani birazcık mesela karşısındaki arkadaşlığında bazı şeyleri şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak? Şöyle, İkizler çok güzel bir arkadaştır bu arada. Ama bazen birazcık kararsızlığı yoğun basabiliyor bazı arkadaşlık ilişkilerinde. Yengeç Burcu için aşırı duygusal ve duygusal iniş çıkışlarını yaşaması çok yoğun bir etki mesela yaratabiliyor. Başak Burçları çok yoğun bağlanabiliyor ve bırakmayabiliyor. Terazi Burcu kontrolü çok fazla karşı tarafa verebiliyor. Ondan sonra Aslan Burcu çok aşırı domine edebiliyor. Akrep Burcu çok ince ayrıntılara çok fazla takılıyor. Yay Burcu da bazen çok özgürlükçü ve o arkadaş bağını güçlendirmekle ilgili bazen çok kalıcı kalmayabiliyor. Orada bazı öyle bir şey var. Çok özgürlükçü bir burç zaten. Oğlak Burcu aşırı şekilde arkadaşlık ilişkisinin içinde bazen kendi takıldığı şeylere yoğun bir şekilde takılıp onu devamlı arkadaşlık konusunun içine getirebiliyor. Ama güzel bir arkadaştır, iyi bir arkadaştır Oğlak. Kova burcu açıkçası çok keyifli bir arkadaştır. Kova burçlarını da arkadaş olarak çok severim. Çok da eğlencelidirler. Ama biraz bazen böyle kopukluklar yaşayabiliyorlar. Kendi özgürlükleri, zamansızlık ve mekansızlık burcu olduğu için. Ama Kova güzel bir arkadaştır. Ben Kova'yı özellikle çok severim. Balık burcunun duygusal iniş çıkışları arkadaşlık içinde bazen yorabiliyor tabii ki de. Ama Balık burcu da tatlı bir arkadaştır, güzel bir arkadaştır. Ben tabii Akrep burcu olduğum için bütün burçları çok seviyorum. Bütün burçlarla tek tek arkadaş olarak çok güzel. Hepsinin bence ayrı tadı var ya. Her burç ayrı tat. İkizler çok eğlencelidir. Yay aynı şekilde çok keyiflidir. Oğlak'la böyle çok güzel konuşursun. Akrep seni çok iyi anlar. Boğa her zaman karşındadır, oradadır. Hepsinin ayrı şeyleri vardır. Koç biraz beni yoruyor. Çünkü çok karşılaştırıyor, böyle şey yapıyor. Onun dışında özellikle güzel.